Evet, mamaya gelenler. Evet, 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 evet. Evet. Diğerleri de geliyor peşimden. Köpeklerin mamasını verdim. Kaju'ya mama verdim. Şimdi komşunun bahçesinde mama vereceğim onlara. Bakalım burada kim var? Evet. Kaju bahçeye girdi, bağırıyor. Kapı açık. İçeri girip çıkabiliyor şu anda. Ayağımın dibinde. Gel, gel kızım. Gel kızım. Gel, gel. Gel. Oba! Ah, ayağımın dibinde. Allah'ım yarabbim, sevmeye gelmiş, sevdirmez kendini ayağımın dibinde. Tamam, tamam oğlum. Tamam oğlum. Hadi gidelim, mama vereyim ben size. Hadi. Hadi bakalım.